Doğulu vatandaşlarımız, bizim Kürtçe konuşan insanlarımız bizim öz kardeşlerimizdir. Onların bizim başımızın üstünde yerleri meselesi bizim kendi meselemizdir. Kendi aile meselemizdir. Kürt dediğimiz insanlarımız bizim kardeşlerimizdir. dokuz yüz küsur seneden beri biz beraberiz. İslamiyet kazanında yoğrulmuşuz, kaynaşmışız. Kız almışız, kız vermişiz. Beraber ağlamışız, evet. Beraber gülmüşüz. Kürt meselesi bizim meselemiz. Bizim aile meselemizdir.
Sayın Birand.
Kürtler bizim kardeşimizdir. Ben kendim şahsen ailemde bir takım şeylerle Kürt e, vatandaşlarla evlenmiş, evlenmiş, beraber yaşayan insanlar var.
Sayın Birand bir şey söylemek istiyorum bu arada. Tam yeri geldi Sayın Birand, rica ediyorum. Tam yeri geldi efendim.
Buradaki vatandaşlarımız bizim kardeşlerimizdir. Biz evet. onlara saygıyla, sevgiyle, şefkatle yaklaşma politikasını gütmek isteriz. Bizim gözümüzde onlar bizim öz kardeşimizdir. Ben orduda bulunduğum, subay olarak bulunduğum dönemlerde de o bölgenin her yerinde görev yaptım. Oradaki insanlarımızla beraber oturdum, yattım, kalktım, yedim, içtim. Hepsiyle çok yakın dostluğum oldu.